Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Bugün sizlere sıralı düz yazmalar için bir model buldum. Onu anlatacağım. İnşallah biraz da kendim uyarladım gibi. Şöyle böyle derken bu model çıktı ortaya. Hemen bu ipim ve bu makasım arkadaşlar Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası'ndan alabilirsiniz. İpim 4 katlıdır. İp numaramı geçeyim hemen. 98 arkadaşlar. Makasım gerçekten çok güzel ve çok kullanışlı bir makas. Çok iyi kesiyor. Makası da tavsiye ederim. Kendim kullanıyorum. Arkadaşlar ben şurada bir dakika. Ben zürafamı hazırladım. Bu arada ben model bezi olaraktan şifon kullanıyorum. Parça şifon. Bu şifonu da siz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşım satışına başladı. Oradan alabilirsiniz. Şifon satışı da var. Ben bakın zürafalarımı hazırladım. Şöyle göstereyim. Arka kısmında bu şekilde. Şuralara küçük minik kayalar yapacağım. Bakın. Bir tane yaptım zürafa. Bu ikinci zürafam. Hemen başa alıyorum. Şöyle tekrardan hemen diğer yanına zürafa yapıyorum. Burada bir tane zürafa kalıyor. Ve onun ortasına düğüm atıyorum. Hemen yanından iniyorum. Bakın. Şuraya bir tane zürafa yapıyorum. Tekrardan zürafamı yaptım. İkinci zürafamı da yapıyorum. İki tane zürafa yaptım. Başa alıyorum ipimi. Bakın başa aldım. Şu aşağıdaki ikinci zürafanın tam içinden yukarı bir tane zürafa yapıyorum. Birleştirince bir tane oluyor. Tekrardan o zürafanın iç kısmından bakın bir tane düğüm attım ve hemen yanına yapıyorum arkadaşlar. Bakın böyle minik kayalarımız oluyor. Tekrardan 1 2 başa aldım. Diğer zürafama battım bakın.
Diğer zürafama battım ve hemen bir tane olan zürafamın içine düğümümü atıyorum. Şuraya yan tarafından iniyorum. Bu kayalar çok basit arkadaşlar. Bu şekilde de mesela sadece kaya olaraktan da tek renk yazmanıza model yapabilirsiniz. Ben en çok sevdiğim bu kayalar, yani bu kayaları böyle hızlı hızlı yapabiliyorum. Bakın tekrardan başa aldım. Şuraya zürafalarınız arkadaşlar, şuradaki zürafalarınız, alt zemindeki zürafalarınız ne kadar küçük olursa bu kayalarınız da o kadar muntazam, yani güzel olur. Zemin, yani alt zemini dikkatli yapın. Burayı güzel yaparsanız şu kayalarınız da, minik kayalar da küçük küçük olur. Daha hoş durur. Evet arkadaşlar, ben kayalarımı şu kalan kısımlarını da hemen tamamlayayım. Size üst kısmı da var bu modelin. Üst kısmını da anlatacağım. Şunu da yapayım. Şöyle video karşısında zor oluyor arkadaşlar. Hemen aşağıya iniyorum. Evet, modelimin alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Ben şurayı da tamamlayayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın ben bu şekilde alt kısmını bitirdim. Hemen size üst kısmını nasıl yaptığımı göstereceğim. Şuraya ipimi alıyorum. Düğümümü attım. Şöyle 3 tane küçük zürafa boyunda, bakın zürafalarımın boyunda pırpır yapacağım. Küçük olmasına dikkat edin. Ne kadar küçük. Ne kadar küçük o kadar iyi diye düşünüyorum. Bu şekilde 3 tane yaptım. İpimi yaptığım zürafanın en başına alıyorum. Şuradan Düğümümü attım. Parmağımı koyuyorum. Hemen yanından bakın. Yanından bir tane zürafa yaptım ve diğer alt kısmın yanından batıyorum ve 2 oluyor. Bakın altındaki 3'tü. Onun üzerinde 2 ve tekrardan başa alıyorum. Başa aldığımın hemen yanından bir tane daha batıyorum. Bakın burada bir tane kalıyor. O bir tanenin içine düğümümü attım. Bu şekilde düğümümü attım. Şöyle bir tık daha yukarı çekiyoruz ve hemen bakın şuraya bakın ayarlamasını göstereceğim size. Direkt ipimi yapmıyorum. İlk önce parmağımla ayarlıyorum. Ayarladım. Hafiften parmağımla tutuyorum. Bu şekilde çekin arkadaşlar. Bir anda hemen çekmeyin. Burayı ayarlayamazsınız. Bunun püf noktası bu. Alta 3 tane 1 şuradan 2 3 bakın 3 tane yaptım. Başa alıyorum. Şuraya hemen yanına şöyle bir tane yaptım. Ve bu ikinci pırpırımı da yaptım. Ve başa alıyorum tekrardan. Hemen yanından bakın yanından yaptım. Burada kalan yere de bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü çektim. Hemen yanından şuraya iniyorum tekrardan. Bakın inerken de şunu parmağımla ayarlıyorum. Arkadaşlar parmağımla ayarlayın. Kesinlikle direkt çekmeyin. Hemen yanına 3 tane daha. Bunların küçük olması önemli. Şuradan küçük yapıyoruz.
Şuraya bakın. Hemen yanından bak 3 tane yaptım. İlk sıra, sonra ikinci sıraya 2 tane, üçüncü sıraya da arkadaşlar 1'e indiriyorum. Yani 3, 2, 1 olaraktan iniyor. O bir tane kalınca şuraya, yani onun başına bir tane düğüm atıyorum ve hemen diğer küçük olan yanda geçiyorum. Şöyle. Bu da şu şekilde. Evet arkadaşlar, modelim bu benim. Ben şuraları da tamamlayayım. Fiyat bilgisiyle geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben modelimi bu şekilde bitirdim. Çok güzel, çok tatlı oldu. Sıralı model sevenler için harika bir örnek bence. Şöyle daha net göstereyim. Arkadaşlar bunun fiyat kısmına gelirsek 200 TL'den başlar. 200 TL'nin altı olmaz diye düşünüyorum. Ama siz deneyin, kendiniz daha net karar verebilirsiniz. Bu şekilde. Evet, şöyle daha yakından göstereyim. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Bugünkü videom buydu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.